Fenomen bıraktı. Onat döndü. Poyraz. Poyraz yükseltti. Fenomen. Efe Doran. Efe Doran zorladı. Emil Ata karşısında. Efe Doran basketi içeride indirdi. Savunma kazandı. Mert bakma arkana. Mert çok baktın arkana. Emil Ata'ya bıraktı. Aferin. Bu tamam. Bu tamam. Efes çıkıyor. Fenomen geldi içeriye. Fenomen turnikesi var. Onat bıraktı pasını Deniz. Deniz döndü. Onat. Yüksek pas Fenomen ucum alanında indirdi. Efe Doran. Efe Doran içeride. Döndü pasını. Poyraz şutu var. Bir üçlük daha Poyraz. Batu yüklendi. Dönecek pası ama araya giren topu kazanan Efe Doran, Poyraz. Fenomen geldi. Fenomen turnikesi var yine. Rüzgar Fenomen. Diğeri de Kayra. Pas içeri nefis Berk'ten. Harika bir asist. Batu gönderdi pasını. İçeride yüksek pas girişimi Emin Demir yükseltti. üç sayılık atış ve basket. Poyraz dokundu. Kerem getirdi. Efe Doran stop jump shot yaptı. Efe Doran. Bora bıraktı. Efe Doran. Tekrar içeriye Kerem'e indirilen top. Basket geldi. Kayra Batu gönderdi. Emil Ata. Tekrar Batu. Emil Ata. üç sayılık Emil Ata. Emil Ata. Emil Ata güzel iş. iki sayılık kararı var. Toprak Kayra geldi. Kayra pas verecek gibi yapıp nefis bir fake. Batu geldi Reşit karşısında. Batu döndü pası Emil Ata. Emil Ata gitti içeri. Bir penetre daha nefis indirdi. Harika bir asist. Kayra basketi. Berkin bıraktı. Reşit döndü. Berkin zorladı. Efe Doran üç sayılık olmadı. Çekti Reşit, bıraktı Deniz, yaptı basketi. Darius, Reşit tekrar. Reşit geldi, içeri indirdi. Deniz dondu. Darius turnikesi var. Alp topuna dokunan Reşit var. Alp döndü. beş saniye. Emil Ata gönderdi üçlü. Emil Ata güzel iş. Mert tekrar. Pas içeriye. Yusuf. Galatasaray hücumda Batu'yla. Batu geldi.
Kerem yükseldi. Pas içeri. No look. Of of asiste bak. Döndü. Darius. Darius gitti. Darius turnikesi var. Son saniye basketi hücum süresi biterken şutu var. Olmadı. Emin Demir aldı reboundu. Gönderdi Nefis Kayra'ya. Kayra önce fake. Kerem'in topuna savunmada dokunan Emin Demir, kazanan Alp. Toprak. Toprak geldi. Toprak yaptı reverse'ünü. Toprak stop jump shot yaptı basketi. Toprak kazandırdı Batu'ya. Batu gitti içeri, indirdi. Mert üç sayılık Mert. Poyraz. Poyraz geçti. Poyraz bıraktı. Fenomen. Gitti içeriye. Döndü pasını. Darius. Darius döndü. Darius içeride. Şutu. Darius basketi var. Darius bıraktı. Fenomen. Fenomen Poyraz. Fenomen tekrar. Arka boş gördü orayı, gitti ve yaptı. Darius da paslaştı. Poyraz'a döndü. Efe Doran buldu fırsatı. Oh be. Ah, harika. Nefis bir asist Efe Doran. Poyraz geldi içeri. Poyraz bıraktı pasını. Darius yükseldi. Tekrar Darius. Toprak bloğu var ama top yine Darius'un. Mert gitti. Mert köşeye. Batu orada bir saattir bekliyor. Yerini aldı. Ölçüsünü yaptı. Bora tekrar kazandı. O topunu gönderdi. Poyraz smaca geldi. Emin Demir çapraza Mert bıraktı. Alp son şut. Alp. elli dokuz elli üç Galatasaray üstünlüğüyle başladı. Dördüncü periyot. Şut olmadı ama Emin Demir Demiröz ışınlandı oraya. Toprak hareketli, Alp aldı. Döndü toprağa. Toprak bıraktı Emin Demir. Emin Demir. Toprak önü bomboş geldi. Şutunu kullan. Kendi de şaşırdı. <laughs> Niye önüm bomboş dedi birden. Kelime türettim bu arada. Üç üçlü. Ova Darius herkesi uyutup gitti. Turnikeyi yaptı. Mert. Mert, Emin Demir içeride bomboş. Harika bir asist. Toprak yaptı. Batu. Batu geldi. Batu zorladı. Batu turnikesi var Galatasaray. yetmiş bir altmış iki yaptı skoru. Efe Doran hızlı pas. Hoppa. Nefis abi. Çok güzel. Bravo beyler. Deniz. Berkin. Döndü. Fenomen gitti içeri. Şutu yaptı.